Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Ne oyun çekeceğimi hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oyun ne oyun ne oyun ne oyun diye çekimde kaldım ya. Ama dedim ki sonra Minecraft çekeyim. Saçımı da kestirdim. Dün Cevahir'e gittim. Ondan video çekemedim arkadaşlar. Ay dün diyorum. Dün değil, evvelsi gün Cevahir'e gittim. Ondan video çekemedim. Dün müydü la? Ha dün değil, evvelsi gündü arkadaşlar. Ondan video çekemedim. Ee, yani video niye çekmedim lan demeyin. Ondan çekemedim çünkü saçımı da kestirdim şöyle. Adam oldum. Neyse girelim. Survival'a girdi. Ee, Survival'da çok kişi yok. Survival modu oynuyoruz. Survival. Evet arkadaşlar, Survival modumuza girdik. Adam hemen vuruyor ya. Hemen vurulur mu lan? Lan hangi göt yaptı burayı? Çık çık. O oyun kasıyor. Heh, düzeldi. Aa, sonra da alacağız. Adam mısın lan? Ağzına vereyim dur. Dur ağzına vereyim. Allah. Ağzıma vereyim. Allah. Gel tam olarak. Allah. Vurma lan kanka Ha! Kanka kusura bakma, düştüm. Sana sokacağım, dur sen. Bırak lan kızın peşini. Bırak lan kızın peşini. Git lan. Sen kimsin? Amık. Kılıcımı göstermek istemiyorum. Öyle kaçarsın. Gel, daha işim bitmedi. Gel gel. Sen vuracaksın da ben vuramayacağım mı lan? Ha? Öyle mi sen lan? Seni ben... Abi. Kaçma lan. Lan artık. Abi benim canım kesin daha az. Ölmüyor. Öl lan. Öl lan amık. Amık velet öl. Velet lan. Kaçıyor mu lan? Yok kaçmıyor. Aa! Dur canımı ağzına vereceğim senin. Senin ağzına vereceğim. Kaçma lan. Öldü. Adam ölsün diye yani neler yaptık. Adam şimdi öldü ya. Gelir tekrar buraya ağzıma verir. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ah tamam, şöyle. Şuradan da şöyle, buradan da böyle. Abi yine bu. Yine bu mal. Öldür onu kardeşim.
Yok abi. Geleboski dur. Geleboski. Dur. Ah. Geleboski neredesin lan sen? Senin ağzına vereyim mi lan? Ha? Ha, onu mu istiyorsun? Dur. Dur aşağı şimdi. Kardeşim sık Geleboski. Ağzına vereyim. Aa! Lan bana ne vuruyorsun? Adama bak ya. Ha sen kimsin oğlum? Seni yine mi öldüreceksin lan sen? Sen kimsin? Abi ortalık karıştı gençlik. Git. Git ağzına veririm. Git ağzına veririm. Cidden ağzınıza veririm. Tamam gittik. Ya abi ya. Abi birbirinize vurmayın. Ayıptır. Dur ben bir şey yapacağım dur. Aha dur. Duran kanacık. Cici kış. Ev yapmışlar. Böyle mi olur? Dur dur. Topla topla. Lan toplanmıyor. Aynen. Sağ ol. Buna, bunun içinde sağ ol. Ev yapacağım kendime gece olmadan. Gece olmadan ev yapayım da ölmeyeyim. Şarj seksen bir şarjda ama internet de kasıyor ya. Ne yap? Ne yaptık? Bunu da yap. Bunu da yap. Şöyle şuradan alacağım. İleride de bir ev yapacağım. Şimdi biri gelirmiş arkadan. Dayarmış. Alırmış tüm şeyleri de. Dur. Buralar olmuyor. Anladım kadarıyla. Tamam aldık şöyle. Şuradan da iki tane kaptık mı? Aldım. Şimdi şöyle çıkalım. Şu aslanı öldürürsem daha iyi. Neyse.
Aman bırak ya. Kar tarafında evimi yapmak istiyordum. Ve artık kar tarafında bir evim olacak. Tek başımayım. Abi! Dur dur. Fakir diskotek. Abi şurası. Gel lan buraya. Deniz kenarında yapayım lan. Adam ne yapmış lan? Oğlum yapan ne güzel lan. Burayı da geçmeyin lan diye koymuş. Wihi wihi. Alacağım. Abi adamsın. Nerede? Kırdık. İlerideyiz şimdi. Hoppala. Domuz. Domuz bana yemek ver domuz. Kaçma domuz, yemek. Yemek. Sen benim yemeğim olacaksın. Yemeğim. Tamam, burada güzel güzel yakalım. Şunu da yak. Evimiz. Dam dam dam. Bunlar alınmıyor ki. Hah, alındı abi. Şunu da aldık mı buraya güzel bir ev yap. Bunu da aldık. Şunları da şöyle. Evimiz güzel olsun. Ateş de var. Ateş var. Evet, evimizin hazırlığına başlıyoruz. Küçük olacak ama olsun. Dur dur, şurada bir, üç, dört. Evet, evimiz. Dört tane de şuraya koyduk mu? Evet. Sığabilecek bir evim oldu. Sıçalım. Şöyle sıçayım. Neyse şöyle yapacağız.
Güzel bir ev yapacağız. Survival. Bu beyler. Survival değil de onlar. Craft modunda kolay ev yapılıyor. Craft. Çünkü eşyalar size çoktan geliyor. Nur. Evet, güzel yer. Dur ya. Şöyle ben şunu alayım da. Şunlarla. Şunları da yapayım bir saniye. Soldu gençliğim. Ağla gönlüm nasip değil. Hiç burada yap. Zordu, ay zordu gençliğim. Şarjım, evet. Şu an seksen oldu, düşüyor. Ağla. Dur, düşerse böyle. Ağla. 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 Gel buraya. Evet, ev yerimiz. Hop. Yavaş yavaş. Hop. Yavaş yavaş. Hop yavaş yavaş. Hop yavaş yavaş. Lan ya. Aa! Şurada yapayım ya. Deniz kenarı güzel olur. Şurada koyarım kayım. Böyle istediğim zaman yüzerim böyle. Evimiz pek büyük olmayacak ama olsun.
Yanlış koydum, dur. Şunları da alayım ya. Ev biraz lan çok gitmedi, tamam. Tamam. Suyumuz da duruyor. Suyumuzu da büyüttük. Evet, suyumuz da büyüdü. Evimiz de yapılmaya hazır. İlk önce şekil seçelim. Yani olmaz. Şöyle yeşil. Hop hop hop. Ağaç ev de yapacağım. Ama şimdi değil yani. Yani bugün değil. Şimdi bırak, bugün değil. Bir yıl sonra. Şaka yaptım. Tamam. Villa yapacağız. Villa. Evet. Evet, güzel oldu. Evimiz yani. Camları da koyalım. Cam yok oğlum. Camımızları da. Ay camımızı. Ya. Bak. Camı kırdım. Ellerim bok gibi. Kanıyor. Bu ne lan? Dur oğlum. Evimiz güzel olacak. Böyle mal gibi olmayacak. Şunu çıkar bir kere. Şunu tekrar al. Cam. Tamam, camımızı da aldık. Hop hop. Güzel. Muazzam, muhteşem. Ya. Ah.
Ya! Video on beş dakika oldu. Biraz uzun olacak video. Olsun, siz de iyi iyi izleyin. <clears throat> Evet, evimizin camlarını da yaptık. Sıradaki ne olabilir? Ya şöyle bir şekilde verelim. Şöyle şunları şöyle koyarak evimize şekil vererek. Açıl. Abi açılmıyor. Bir daha. Tamam, açıldı. Bu da açıldı. Açıkmış lan. Şimdi dur kılıcı. Neden orada bir şey dedim? Çünkü balık da tutacağız arkadaşlar. Deniz kenarında. Dedim yani. Abi yanlış yaptım ya. Biraz yanlış yaptım ya. Hmm. Neyse ya. Merhaba. Şuraya, ay şu kenara koyacaktım. Biraz yanlış oldu arkadaşlar. Pardon. Oğlum unutmuşum lan ben onu yapmayı. Şuraya kenarlara nasıl koyacaktık? Neyse bırak dur. Hepsi oldu değil mi? Evet, hepsi öldü, izle beni. Benim ev yapma şeklim böyle abi. Baltayla gidiyor. Ev daha değişik yapılıyor da. İşte benim ev yapma şeklim böyle. Güzel ev yani. Bir de oturup sohbet edebiliyorsunuz. Aa evet öyle mi? Evet, evimize giriş. İki tane kapımız var.
Evimizden çıkış. Merdivenle kolayca çıkabiliriz. Evimize nasıl gireriz? Evet, evimize şöyle girersiniz. Şuraya merdiven koyar. Su, suya çıkıp tırmanıp kapımızı açıp gidebilirsiniz. Şuradaki merdivene gerek yoktu. Aldık. Şurada da gerekli eşyalarımızı alırız. Üstümüze. Evet, gördüğünüz gibi gerekli eşya. Eşyalarımızı bir de koyabiliyoruz. Bizim burada kardeşlerimiz oturuyor. Bakın kardeşler. Gece oluyor. Evimizi yaptık, güzel oldu. Yapmak iyi fikir. Ver ver. Lan yanlış yaptık, dur. Uyuyacağız biraz. Buradakini kaldı. Buradakini de uyuyacağız.
Kalktığımızda balık tutacağız. Hayvanları ok atacağız. Ve arkadaşlar kürekle gezeceğiz. Tur atacağız. Evet, herkese iyi uykular. Uhu, sabah oldu bebeğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Ben beğendim arkadaşlar. Yani videonun yirmi iki dakikasına da değdi. Evimiz mis gibi mis gibi mis gibi oldu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Siz de ev yapıyorsunuz. Güzel böyle böyle yapabilirsiniz. Mis gibi evimiz oldu ve ne oldu? Düşünün. Sabah oldu. Ben evden çıkayım. Böyle alayım. Koyayım. Mağaraya girme asla sakın. Fiş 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 fiş. Fiş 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 fiş. Fiş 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 fiş. Balık tutuyoruz. Fiş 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 fiş. Evet arkadaşlar, başka ne var? İn şuradan. Ee, evimize girdik. Ay biz balık tutacağız. Oturarak mı böyle? Ay oturarak mı? Böyle mi tutacağız? Böyle bekleyerek mi tutacağız oğlum? Tabii ki de hayır. Nasıl tutacağız? Evimizi bir şey daha unuttum arkadaşlar. Ev yaparken onu yapacağım şimdi. Evimize böyle şekil verebiliriz. Şunları kaldır. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Dur ya. Ya abi evin içine ettik ha. At şunu.
beş dakika oldu. Abi. Yani şu. Şunu da kaldır. İyi mi oldu? Hayır olmayacak. Evet aldım. Ektim. Ay gaz. Evet. Evet arkadaşlar. Evimiz süper oldu. Şu Herobrine'ı kaldırın. Şaka zaten. Evet. Daha güzel oldu. Bir şeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar. Masmavi evimiz. Mis gibi evimiz. Kayığımız da orada duruyor. Seni döverim. Dur dur. Şimdi attım, atmazsam götüm. <laughs> Göt yemedi, attık. Evet, balığımızı da böyle tutabiliriz.
Evet. Mis gibi, mis gibi balık tutma. Survival moduna girdik. Ay, uykum da geldi. Tam yirmi sekiz dakika video çektik. Arkadaşlar o mavi yeri yaptım ya. Onu da inşallah izlersiniz. Şunu, şunu. Evet, şöyle ekran görüntüsü alayım. Alındı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bayağı da uykum geldi ya. Saat on iki otuz beş. Bizim uykumuz geldi aç. Şimdi ödev alacağım. Ödev alıp ödev yapacağım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.